Hayırlı günler diliyoruz size. Hocam bir izleyicimiz demiş ki 20'li yaşlarda oğlum var. Evliliğim çok kötü. Bu aralar evlilikte boşanma sözleri nasıl oluyor demiş. Yani bana eşimin seni boşayacağım demesiyle boşanma gerçekleşir mi? Yoksa evlilikte boşanma 3 defa ard arda boş ol denmesiyle mi olur? Yani boşanmanın kelimesi nasıl söylendiğinde boşanma gerçekleşir veya gerçekleşmez? Çünkü eşler bununla korkutmak maksadıyla öfkeyle de hareket edip sonra pişman olabiliyorlar. Lütfen bizi aydınlatır mısınız? Zor durumdayım demiş hocam.
Şimdi boşayacağım, seni boşarım, bak böyle yaparsan kafamı kızdırma, seninle ayrılırız. Bunların hiçbiri boşama olmaz. Bir insanın eşini boşamış olması için mutlaka seni boşadım, senden ayrıyız, sen bana artık ne bileyim kız kardeşim gibisin, seninle bir daha bir araya gelemeyiz gibi sözler boşama yerine geçebilir.
Bunu hocam 3 kere ard arda söylemesi mi gerekiyor? Yoksa bir kere söylemesi yeterli mi?
Şimdi Kur'an'daki Talak suresine göre diyor ki kadınları boşayacağınızda onları iddetlerini gözeterek boşayın. Ne demek? Bir sefer senden ayrıldık, boşadım seni dersin.
Evet.
Kadın orada 3 hayız müddeti bekler. Yani 3 kuru orada bekler. Ondan sonra temizlik durumunda yine boşamaya kararlıysan temizlendikten sonra bir daha boşama yapabilirsin. Ondan sonra yine 3 ay bekler. Temizlendikten sonra bir daha boşama yapıyor. Boşama böyledir. Kur'an böyle anlatıyor. Bak diyor ki onları iddetlerini gözeterek boşayın. 3 hayız ve temizlenme müddeti tamamlanmadan boşamayın diyor. Apaçık bir hayasızlık yapmaları hali bir yana, ayrıca boşadığında da evlerinden çıkarmayın. Görüyor musun? Usule bak.
Evet.
Kendileri de çıkmasınlar. Kadın da çekip gitmesin. Beni boşadı diye gitmesin. Seni boşadım bir sefer, evde kalsın diyor Kur'an-ı Kerim. Ve 3 ay bekle, ikinci boşamayı verme. Niye böyle yapıyor? Sen gerçekten boşamak istiyor musun?
Bir düşünme payı veriyor değil mi hocam?
İstemiyor musun? Düşünme. Kur'an'a göre boşama böyle.
Hani peş peşe boş ol demekle olmuyor bu iş hocam.
Peş peşe yok. Yok. Ama ne olmuş? Niye oluyor şimdi? Şimdi niye oluyor? Kadınlar Hazreti Ömer'e erkeklerin serkeşliklerine rağmen, kendi yaptıkları ihmal, kötülüğe rağmen kendilerini boşamadığını şikayet ediyorlar. Bizim o Kur'an mezheplerin aldığı boş ol, boş ol, boş olu bir seferde 3 saymanın sebebi Hazreti Ömer'in içtihadıdır. Hazreti Ömer de Bu kadınları siz boşamıyorsunuz. Kadınlar boşanmak istiyor. Çile çektiriyor, eziyet ediyorsunuz. Ağzınızdan 3 defa boşanma çıktığı zaman ben sayıyorum diyor. Şimdi Hazreti Ömer'in niyeti bu. Ama biz şimdi ne yapmış oluyoruz? Biz de diyoruz ki sen boşanmak istiyor musun? Yok istemiyorum hocam diyor. Benim ağzımdan cahilane çıktı. Kadın az. Ben de boşanmak istemiyorum. Çoluk çocuğumuz mahvolacak. Biz seni saydık, boşama saydık diyoruz ve ayırıyoruz. Bugünkü alimler bunları analiz ediyorlar, sentez ediyorlar, bir araya getiriyorlar fetvaları. Niye söylenmiş, kim söylemiş, Kur'an'a göre nasıl? Ve Kur'an'a göre biz yuvanın kurtulmasını esas aldığımızda alimlerden bazılarının görüşlerini esas almaya başlıyoruz.
Evet.
Diyoruz ki ya iki tarafında boşanma niyeti yok. Yuvanın yıkılması hem cemiyet için hem kendileri için berbat bir şey olacak, kötü bir şey olacak.
Tabii.
Biz bunların yuvalarını kurtaralım. Nasıl kurtaralım? Bu zaten ayrı ayrı zamanlarda Kur'an'ın dediği gibi boşamamış. Bir seferde ağzından 3 defa çıkmış. Bunu bir sayalım diyen alimler var.
Evet.
İşte şimdi diyoruz ki sen gel boşanma nasıl oldu bunları anlat. Seni kurtaracak bir şey varsa bunu bir sayalım. Ya bunlar 3 tane değil de bir sayıyoruz diye fetva veriliyor ve 2 defa daha böyle vaki olursa boşama sayılıyor.
Evet. Başak Hanım olmaz.
Edeceğim, yapacağım boşama olmaz.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.